Es selamun aleykum kardeşlerim. Her cumartesi yaptığımız zikir etkinliğimizde bu hafta La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehu'l-mülkü ve lehu'l-hamdü ve huve ala kulli şey'in kadir duasını zikrettik inşallah. Yüzden fazla kardeşimiz katıldı etkinliğe ve toplamda kırk üç bin üç yüz elli adet okuduk hep birlikte. Hamdolsun. Katılan tüm kardeşlerimden Allah razı olsun. Peki ne okuduk? Ne demek La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehu'l-mülkü ve lehu'l-hamdü ve huve ala kulli şey'in kadir. Allah'tan başka ilah yoktur, o birdir, ortağı yoktur, mülk ona aittir, hamdler de ona layıktır, her çeşit hayır onun elindedir, o her şeye kadirdir anlamına gelmektedir. Rivayet edilen hadislerde, kim bu duayı bir günde yüz kere söylerse, kendisine on köle azat etmiş gibi sevap verilir. Ayrıca lehine yüz sevap yazılır ve yüz günahı da silinir. Bu ayrıca üç gün akşama kadar onu şeytana karşı muhafaza eder. Bundan daha fazlasını okuyan hiçbir kimse o adamınkinden daha eftal bir amel de getiremez. Buhari'de, Müslim'de ve Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifti. Ayrıca Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim sabah namazının peşinden bu duayı okursa, kendisine Hazreti İsmail'in aleyhissalatü vesselam evlatlarından bir köleyi azat etmiş gibi sevap yazılır. Her gün en az yüz kere okumaya gayret gösterelim kardeşlerim. Ve gelin duamıza geçelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Alemlerin Rabbi olan Allah'ım, dün, bugün ve şu anda bu videoyu izleyip La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehu'l-mülkü ve lehu'l-hamdü ve huve ala kulli şey'in kadir duasını zikreden tüm kardeşlerimin günahlarını affeyle. İmanla yaşamayı ve ölmeyi nasip eyle. Dertli olanlara derman, hasta olanlara şifa nasip eyle. Borçlu olanlara ödeme kolaylığı, rızık noksanlığı çekenlere bol rızık nasip eyle ya Rabbi. Hastalıklardan, kazalardan, belalardan koru. Yorumlarda özellikle dua isteyen tüm kardeşlerimizin de sıkıntılarını gider Allah'ım. Hem kendilerinin, hem evlatlarının, hem anne babalarının ve kardeşlerinin ve tüm yakınlarının da sıkıntılarını gider, günahlarını affeyle, kazalardan, belalardan koru Allah'ım. Ey her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeye şahit olan ve her şeyden haberdar olan Rabbimiz! Bizi cehennem ateşinden koru. Ya Rab, kafirlerin, münafıkların ve zalimlerin kurdukları tuzakları başlarına geçir. Heveslerini kursaklarında bırak. Allah'ım, senden faydalı ilim, çok rızık ve bütün hastalık ve sıkıntılardan şifa bekliyorum. Allah'ım, iman ve kesin inanışımızın ışığını çoğalt, tevfik ve yardımını fazlalaştır.
Allah'ım kabir azabından, göğüs darlığından ve çeşitli irade zayıflığından sana sığınırım. Allah'ım senin hamdınla yaşarım. Nefsime zulmettim, beni bağışla. Zira sen mağfiret edenlerin en hayırlısısın. Rabbimiz bizi sana teslim olmuş Müslümanlar haline getir. Soyumuzdan da öyle Müslüman bir ümmet yarat ya Rabbim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a öyle bir rahmet et ki, rahmetinden ona kavuşmayan asla bir şey kalmasın. Allah'ım taatlerimizi Kur'an sayesinde kabul et. Arzularımızı Kur'an sayesinde kabul buyur. Allah'ım Kur'an ile içimi nurlandır. Kur'an'ın nuruyla gözlerimi nurlu kıl. Kur'an ile ahlakımı güzelleştir. Allah'ım bizi her türlü beladan, her türlü kazadan ve her türlü çeşit hastalıklardan afiyette kıl. Ey zorlandığım ve darda kaldığım anda tek kurtarıcım ve yardımcım, seni kusurdan tenzih ederim. Allah'ım bizi kardeşliğimize yakışır bir biçimde birlik, beraberlik ve yardımlaşma anlayışı ver. Rabbim gaflet uykusuna dalarsak bizi şefkatinle uyandır. Bizi kendi halimize bırakma. Allah'ım rahmetinin sıcaklığı çocuklarımızın üzerinde parlasın. Bütün zararlardan onları koru. Ey Rabbim, anne ve babam beni çocukken nasıl terbiye ettilerse sen de onlara öylece merhamet et. Rabbim beni gerçeğe eriştir. Beni zulümden uzak tut. Korkuyu benden uzak et. Allah'ım cenneti ve içindeki nimetleri senden isterim. Cehennemden ve içindeki kızgınlığından sana sığınırım. Allah'ım sen çok affedicisin ve affetmeyi seversin. Beni de affeyle. Ya Rabbim, mal verdiğinde saadet de ver. Kuvvet verdiğinde akıl da ver. Tevazu verdiğinde izzet de ver. İktidar verdiğinde basiret de ver. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha mas-salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.